Deprem ülkesi olduğumuz gerçeğiyle bu sabah bir kez daha yüzleştik. Antalya beş virgül üç ile sallandı ama bu yüzleşme bize geleceğe dair umut veren çok önemli bir deneyim de yaşattı. Depremin merkezinde olanlar bizzat yaşadığı o deneyimi. Google'ın geliştirdiği deprem uyarı sistemi sarsıntıdan yaklaşık bir dakika önce, çok önemli, bir dakika önce kullanıcılara haber verdi. Çok önemli bir süre. Peki sistem nasıl çalışıyor? Mesela ben aynı uyarı olası bir sarsıntıdan önce bana da gelsin istiyorsam ne yapacağım? Bilmiyorum şimdilik. Buyurun birlikte öğrenelim.
Antalya güne korkuyla uyandı. Akdeniz'de meydana gelen beş nokta üç büyüklüğündeki deprem Antalya'nın tüm ilçelerini salladı. Antalya bölgesinde Android telefon kullananlar depremden saniyeler önce hayati bir bildirim aldılar. Bu bildirim de Google'ın erken uyarı sisteminden geldi. Depremin tahmini şiddeti ve birkaç saniye sonra da gerçekleşeceği yazıyordu. Peki Google bunu nasıl yapıyor?
Her akıllı telefonda olan bir ivme ölçer e, sistemi var.
Android işletim sisteminin içine gömülü olan bu e, yazılımla beraber
Tıpkı bir deprem istasyonu gibi telefonları kullanarak depremin ilk dalgaları telefonlara geldiği anda depremin yerini ve büyüklüğünü çok hızlı şekilde buluyor ve yıkıcı dalgalar, ikinci, üçüncü dalgalar gelmeden depremin yerini ve büyüklüğünü abonelerine bildiriyor.
Sistemin haber verme süresi depremin uzaklığına göre değişiyor.
Mesela eğer seksen kilometre ise on saniye, yüz kilometre ise on bir buçuk saniye, kırk kilometre ise beş saniye.
beş saniye, on saniye, kırk saniye bile çok önemli depremlerde. Ameliyata başlayacak bir kişi ameliyatı durdurabilir. Asansöre binecek kişi asansöre binmekten kaçınabilir. Bunların hepsi hayati hususlar.
Bu uyarıları almanın tek şartı Android işletim sistemindeki bir telefona sahip olmanız. Yapmanız gerekenler oldukça basit. Telefonunuzun ayarlar bölümüne girmeniz gerekiyor. Ardından da buradan konum kısmına giriş yapacaksınız ve deprem uyarıları yazan bölüme tıklayacaksınız. Ve sonrasında da karşınıza böyle bir ekran çıkacak ve şuradaki switch'ten de bunu aktifleştirdiğinizde artık telefonunuza dört buçuk ve üzeri depremlerin uyarıları gelebilecek. Sistem başarılı ancak depreme saniyeler kala haber verdiği için bazı kişilerde paniğe de sebep olabiliyor. Uzmanlar bu konuda da uyarıyor. Bildirim geldiğinde kaçmak değil, güvenli bir yere geçmek önemli.
Kesinlikle binayı terk etmek için koşmayın, kaçmayın. O depremi hasarsız atlatacakken maalesef yaralanabilir, hatta ölebilirsiniz.